Atomları bir arada tutan kuvvetlere kimyasal bağ denir. Buna göre verilenlerden hangileri kimyasal bağ tanımına uyar? Kimyasal bağ yani güçlü etkileşimler üçe ayrılır. İyonik bağlar, kovalent bağlar ve metalik bağlar olmak üzere. Kovalent bağ, iyonik bağ, metalik bağ olması gerekiyordu. Hidrojen bağları zayıf etkileşimlerdendir arkadaşlar. bir ve iki C şıkkı sorunun doğru cevabıdır. Yukarıdaki bileşiklerle ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? B H üç bileşiği. Bor atomunun proton sayısı beş, iki, üç, değerlik elektron sayısı üç. Hidrojenin proton sayısı bir, değerlik elektron sayısı bir. Dolayısıyla bor atomunun Lewis yapısını çizdiğimizde üç tane ortaklanmamış elektron, bu ortaklanmış elektron bulunur. Kaç tane ortaklanmış elektron varsa o kadar bağ yapar. Hidrojeninkini çizdiğimiz zaman bir tane ortaklanmış elektronu bulunur. Çok bağ yapan atoma merkez atom denir. Dolayısıyla buradaki merkez atomumuz bordur arkadaşlar. Şu şekilde molekül oluşur. Borun son katmanındaki elektron sayısı artık iki, dört, altıya çıkmıştır. Yani oktetini tamamlayamamıştır. Onun için birinci öncül yanlıştır. Alüminyum klorürde altı tane ele-, o elektron ortak kullanılmıştır. Alüminyum elementi proton sayısı on üç. Elektronlarını katmanlarına dağıttığımızda iki, sekiz, üç şeklinde dağılır. üç A grubunda bulunan bir metaldir. Metal olduğu için elektron alışverişi ile, e, iyonik bağlar oluşturur. altı tane elektron ortak kullanılmıştır ifadesi yanlıştır. Alüminyum üç tane elektron verecektir. Alüminyum atomu alüminyum artı üç iyon haline gelir. Evet, alüminyum son katmanındaki üç tane elektronunu dışarıya verir ve alüminyum artı üç iyonu haline dönüşür. Oktetini bu şekilde tamamlar. Üçüncü öncül doğrudur. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin Lewis elektron nokta yapısı yanlış verilmiştir? Klor atomunun proton sayısı on yedi. Dolayısıyla arkadaşlar iki, sekiz, yediden değerlik elektron sayısı yedi. iki, dört, altı, bir tane de ortak kullandığı elektrondan yedi. Hidrojenin proton sayısı bir, değerlik elektron sayısı bir. Dolayısıyla birinci Lewis yapımız kovalent yapı bileşik olduğu için doğrudur arkadaşlar. İkinci bileşiğin Lewis yapısına geçelim. S C iki bileşiğinde arkadaşlar. Kükürt atomunun değerlik elektron sayısı iki, sekiz, altı, altı olduğu için kükürdün Lewis yapısı çizildiğinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yani iki tane ortaklanmamış elektron çifti olması gerekiyor. iki tane de bağ yapabilmesi gerekiyor. Ortaklanmamış elektron çiftleri üzerinde yazılmadığı için B şıkkı yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Oksijenin arkadaşlar proton sayısı sekiz, iki, altı, değerlik elektron sayısı altı. Oksijen atomunun iki tane ortaklanmamış elektron çifti, iki tane de ortaklanmış elektronu var. Diğer oksijen atomu da aynı şekilde. Dolayısıyla iki oksijen atomu arasında ikili bağ olacak. Doğrudur arkadaşlar.
Sodyum klorür bileşiğinde sodyum atomu iki, sekiz, bir şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Bir A grubu metali olduğu için son katmandaki bir elektronu dışarıya verir. Artı bir yüklenir. E, klorda e, iki, sekiz, yedi şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Sodyumun verdiği bir elektronu alır. Son katmanını sekize tamamlar. Oktetini tamamlamış olur. Değerlik elektron sayısını sekize çıkartır. Eksi bir yüklenir. Doğru yazılmıştır. D şıkkı arkadaşlar. E şıkkına baktığımızda berilyum elementinin proton sayısı dört. Elektronlarını katmanlarına dağıttığımızda iki iki şeklinde dağılır. Berilyum atomu iki A grubunda bulunan bir metaldir. Onun için son katmanındaki iki tane elektronunu dışarıya verir. Berilyum iki tane elektron verecek arkadaşlar. Bu elektronları hidrojenler alacakmış. E, berilyumla iki tane hidrojen, yani molekülümüz B H iki. Dolayısıyla hidrojenin de bir olduğuna göre verilen iki elektrondan birini hidrojen atomlarından birisi alırken diğerini de hidrojen atomlarından diğeri alarak e, dubletini tamamlamış olacak arkadaşlar. E, E şıkkı da doğru yazılmıştır. Hidrojen dubletini tamamlar. Hidrojen eksi bir yüklüdür. Çünkü dışarıdan bir tane elektron alıyor. X iki molekülün elektron nokta gösterimi şeklindedir. Buna göre X elementi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X iki molekülünde X atomları arasında tekli bağ var ve X'in üzerinde üç tane ortaklanmamış elektron çifti var. altı elektron yapar. Bir tane de bağdan gelir yedi elektron. Yani X'in değerlik elektron sayısı yedidir. Yani yedi A grubunda bulunan bir elementtir. Ametaldir. Doğrudur. Sodyum atomu ile N A X formülünde bir bileşik yapar. Sodyum atomunun proton sayısı on bir. E, proton sayısı on bir olduğu için sodyum atomunun iki, sekiz, bir şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıtır. Son katmanındaki bir tane elektronunu verir. Bunun da son katmanında yedi A grubu elementi olduğu için X'in de son katmanında yedi tane elektron var. Verilen bir elektronu alır. Dolayısıyla sodyum artı bir yüklenirken X de e, oktetini tamamlar ve eksi bir yüklenir. İyonik yapılı bileşik oluşur. N A X formülünde ifade doğrudur. Oksijen ile elektron ortaklaşması sonucu kovalent bileşik oluşturur. X ametal olduğu için yedi A grubunda, oksijen de proton sayısı sekiz olarak verilmiş. iki, altı, altı A grubunda bulunan bir ametal olduğu için ametaller kendi aralarında elektronlarını ortaklaşa kullanarak kovalent bağlar oluştururlar. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olur arkadaşlar. Yukarıda katman elektron dağılımları verilen X üç Y iki, Y Z üç ve Y iki maddelerin içerdiği bağ türü aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? O zaman biz bu elementlerin periyodik tablodaki gruplarını metal veya ametal olduklarını tespit edelim. Son katmanında iki elektron bulunduğu için iki A grubunda bir metaldir. Y elementi son katmanında beş elektron bulundurduğu için beş A grubunda bir ametaldir. Z elementi bir tane periyodu var, bir, bir tane elektronu var. O zaman hidrojen elementidir. bir A grubunda bulunmasına rağmen ametaldir. Şu ikisi arkadaşlar Ametaldir. X elementi ise metaldir. Metaller kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Ametallerle iyonik yapılı bileşikler oluştururlar. Ametaller de kendi aralarında kovalent yapılı bileşikler oluştururlar. Buna göre X metal, Y ametal olduğu için iyonik bağlı bir bileşik oluşacak. Y ametal, Z ametal olduğu için arkadaşlar e, kovalent bağlı bileşikler oluşacak. Kovalent bağlarını önce bir işaretleyeyim. Z ikide ise arkadaşlar, Z ikide ise, Y ikide ise aynı ametaller arasında oluşan kovalent bağlar apolar kovalent bağlardır. Dolayısıyla apolar kovalent bağlar oluşacak arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Yukarıda katman elektron dizilimi verilen molekül ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oktetini tamamladı. Diğeri de sekiz o zaman X. X ile X arasında tekli bağ var ve yedi tane e, değerlik elektronu var. üç tane ortaklanmamış elektron çifti var. Molekülümüz şu şekilde. O zaman X'in arkadaşlar değerlik elektron sayısı yedi. Yani yedi A grubunda bulunan bir ametaldir. Bağ elektronları eşit paylaşılmıştır ifadesi doğrudur. Apolar kovalent bağ içerir ifadesi doğrudur. Aynı ametaller elektronları kendilerine eşit kuvvette çekeceğinden dolayı kutuplaşma söz konusu değildir. Onun için de bağ apolar kovalent bağlar içerir. Molekül apolar kovalent bağlar içerir. Bağlayıcı elektron çifti sayısı ikidir. Bağlayıcı elektron çifti şu arkadaşlar. Bağlayıcı elektron çifti sayısı birdir. Bağlayıcı elektron sayısı ikidir. C şıkkı yanlıştır. X atomu oktetini tamamlamıştır. iki, dört, altı, sekiz tane elektron oldu son katmanında oktetini tamamlamıştır. X'in değerlik elektron sayısı yedidir. Oksijen ve H iki O molekülleri ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? İçerdikleri bağ sayıları eşittir. Hemen bakalım arkadaşlar. Oksijenin proton sayısı sekiz olduğu için iki, altı şeklinde elektronlarını katmanlarına dağıttı. Değerlik elektron sayısı altı. Onun içinde iki tane ortaklanmamış elektron çifti var oksijen atomunda. iki tane de ortaklanmış elektron mevcut. Ortaklanmış elektronlar bağları oluşturacağı için oksijenle oksijen arasında ikili bağ vardır arkadaşlar. İki tane kovalent bağ var. Hidrojenin proton sayısı bir. Dolayısıyla oksijen H iki O molekülünde merkez atomdur. Çünkü çok bağ yapan atomdur. İki tane bağ yapar. Ortaklanmış elektron sayısı kaç tane ise o kadar bağ yapacak. Buralara hidrojenler gelip bağlanır. H iki O molekülünde de iki tane kovalent bağ vardır. O iki molekülünde iki tane apolar kovalent bağ, H iki O molekülünde iki tane polar kovalent bağ vardır. İçerdikleri bağ sayıları eşittir.
İki molekülde de atomlar oktetini tamamlamıştır. Hidrojen atomu oktetini tamamlayamaz. Hidrojen atomu dubletini tamamlar son katmanında iki elektron olarak. Onun için arkadaşlar ikinci öncül yanlıştır. O iki apolar kovalent bağ içerir. Aynı ametaller bağ elektronlarını eşit kuvvette çekeceği için e, apolar bağlar oluştururken farklı ametaller bağ elektronlarını farklı kuvvetlerde çekeceği için kısmen artı kısmen eksi kutuplar oluşturur. Yani polar kovalent bağlar oluşturur. O iki apolar kovalent bağ, H iki O polar kovalent bağ içerir ifadesi doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı bir ve üç D şıkkıdır. Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinde merkez atom son yörüngesini herhangi bir soygaz atomuna benzetememiştir? Merkez atomumuz burada azot. Değerlik elektronlarını sayacağız. iki, dört, altı, sekiz olduğu için son katmanını soygaza benzetmiş. Dolayısıyla soygaza benzemiş. Burada fosfor atomunu sayalım. iki, dört, altı, sekiz soygaza benzemiş. Kloru sayalım. iki, dört, altı, sekiz soygaza benzemiş. Burada florları sayalım. iki, dört, altı, sekiz florlar soygaza benzemiş. Boru sayalım. iki, dört, altı soygaza benzeyememiş. Bor atomu son katmanında altı elektronda kalmış. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Burada sayalım arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz oldu oksijen. Karbon iki, dört, altı, sekiz oldu. Her ikisi de oktetini tamamlamış oldular. Burada sayalım. iki oldu. iki dubletini tamamladı. Helyum soygazına benzedi. H iki O ve N H üç molekülleri için özelliklerinden hangileri ortaktır? Oksijenin proton sayısı sekiz, iki, altı şeklinde elektronlarını dağıttı. Hidrojenin proton sayısı bir, bir şeklinde elektronlarını dağıttı. Oksijenin değerlik elektron sayısı altı, iki, dört, beş, altı. Lewis elektron nokta yapısını çizdim. Hidrojenler geldi. Bunlara bağlanmış oldular arkadaşlar. Azotun proton sayısı yedi, iki, beş şeklinde elektronların katmanlarına dağıttı. Hidrojenin de bir. Dolayısıyla azotun Lewis elektron nokta yapısını çizdiğimde beş şeklinde olur. Hidrojenler gelir, e, buradaki ortaklanmış elektronlara bağlanır. H iki O ve N H üçün Lewis elektron nokta yapıları bu şekildedir. Polar, polar kovalent bağ içerirler. Oksijenle hidrojen arasındaki bağ farklı ametaller arasında olduğu için polardır. Azotla hidrojen arasındaki bağ da yine farklı ametaller arasında olduğu için polardır. Polar moleküllerden oluşur. Fizikteki vektörlerden hidrojen asıldı, hidrojen asıldı. Bileşke kuvvetim sıfır yapmaz. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmaz. Polardır.
E, fizikteki vektörlerden merkez atom hidrojen asıldı, hidrojen asıldı, hidrojen asıldı. Bileşke kuvvetim sıfır yapmaz. Elektron yük yoğunluğu her tarafa eşit dağılmaz. Onun için polar bir moleküldür. Polar moleküllerden oluşur ifadeleri de doğrudur. Merkez atomda bağ yapmayan elektron çifti vardır. Oksijenin üzerinde merkez atomda bağ yapmayan iki adet ortaklanmamış elektron çifti vardır. Azot atomunun üzerinde de bağ yapmayan bir adet ortaklanmamış elektron çifti vardır. Bu öncül de doğrudur. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Lewis formülü bilinen bir bileşiğin verilenlerden hangileri bilinebilir? Fiziksel hali anlaşılabilir arkadaşlar. Örneğin sodyum artı bir, klor son katmanını sekize tamamlamış şu şekilde eksi bir. Dolayısıyla biz bu Lewis formülü gördüğümüz zaman bu bileşiğin iyonik yapılı bir bileşik olduğunu anlarız. İyonik yapılı bileşiklerin tamamı da oda sıcaklığında katı halde bulunur. E, fiziksel halini anlayabildik. Yapı taşındaki bağ sayısını anlayabiliriz arkadaşlar. Örneğin H iki O bileşiğinin Lewis yapısı şu şekildedir. E, bu şekilde olduğundan dolayı iki tane polar kovalent bağ içerir. Bağ sayısını da anladık. Atomların proton sayısını hidrojen atomu, bakın şurada arkadaşlar. Hidrojen atomunun e, molekül bu. Bu Lewis yapısı bir molekülü gösteriyor şu Lewis yapısı. Yukarıda gördüğünüz gibi iyonlar yok. Dolayısıyla hidrojenin son katmanında bir elektron olduğunu anlıyoruz. Değerlik elektron sayısı bir olduğu için. Değerlik elektron sayısı bir olan elementler bir A grubunda bulunuyor. Bunlarsa metal ama hidrojen hariç. Hidrojen sadece metal. Dolayısıyla buradan hidrojenin de proton sayısını tespit edebildik. Bu ifade de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıda verilen moleküllerden hangisinde hem molekül içi apolar kovalent bağ vardır hem de molekül apolardır? H iki O'nun Lewis elektron nokta yapısını çizersek arkadaşlar, oksijenin üzerinde iki adet ortaklanmamış elektron çifti vardır. Hidrojenler de ortaklanmış elektronlara bağlanırlar. İki tane polar kovalent bağ içerir. Oksijenle hidrojen arasındaki bağ polar kovalent bağdır. Onun için bu ifade yanlıştır. C üç H sekizin Lewis elektron nokta yapısını çizerken öncelikle karbonları birbirlerine bağladık. Daha sonra da bunlara ne yaptık arkadaşlar? Bağlarını dört tane bağ yapacak şekilde hidrojenlerle e, kovalent bağları oluşturmuş olduk arkadaşlar. C üç H sekizin Lewis elektron nokta yapısı da bu şekildedir. Karbon değerlik elektron sayısı dört olduğu için dört tane bağ yapabilecek durumdadır. Karbonla karbon arasındaki bağımız apolar kovalent bağdır. Yapısında sadece karbon ve hidrojen içeren bileşiklere hidrokarbonlar denir. Hidrokarbonların tamamı da apolar yapıya sahiptir. Onun için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
E, molekülümüz C şıkkındaki molekülümüz karbon, hidrojen ve oksijen atomlarından oluşuyor. Yapısında üç çeşit atom bulunduran bütün moleküller polardır. Onun için bu ifade yanlıştır. Yine karbon, hidrojen, klor üç çeşit atom var. Polardır. Bu ifade yanlıştır. C F dörtte karbon e, florlarla bağlar oluşturmuş. Karbonla flor arasındaki bağlar polar kovalent bağlardır arkadaşlar. Ondan dolayı da polar kovalent bağ içerir molekülün içinde. Bu ifade de yanlıştır. Yukarıda verilen bileşikler dikkate alınıp adlandırma yapıldığında aşağıdakilerden hangisinin bir karşılığı yoktur? A şıkkının bir karşılığı yoktur. Çünkü sülfat S O dört eksi iki iyonudur arkadaşlar. Potasyum hipoklorit, potasyum hipoklorit K C L O'dur. Potasyum artı bir, C L O eksi bir değerliklidir. K C L O. Diazot, diazot N iki, trioksit O üç, diazot, trioksit, potasyum hipoklorit, kükürt, e, dioksit S O iki, kükürt dioksit, fosfor pentaklorür, fosfor penta beş demek, P C L beş, fosfor pentaklorür.